Arkadaşlar merhaba, ne haber, nasılsınız? Umarım o güzel keyifleriniz yerindedir. Bugün yeni güncellemede oyuna eklenen ve çoğunuzun fark etmediği detaylara bakacağız. Gözden kaçırdığınız bir sürü yeni özellik oyuna eklendi ve bugün hepsine teker teker değineceğiz. Videoya geçmeden önce like atarsanız çok sevinirim. Ayrıca abone olursanız da yeni videolardan direkt haberdar olursunuz ve 2 milyon aboneye de yaklaşmış oluruz. Hiç uzatmadan detaylara başlamak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle bugün Lily oyuna eklendi. Bunu nasıl ücretsiz alabileceğinizi videonun sonuna doğru anlatacağım. Sürekli anlattığımız bir taktik zaten, o yüzden ayrı bir video yapmak istemedim ona. Sonlara doğru anlatırım. Ayrıca bu yeni iki kostüm neden %50 indirimli bende, onu da anlatacağım. Şimdi ilk yeni özelliğimiz, karakterlerle eğitim alanına girdiğinizde artık arkadaşlar tam şekilde başlıyorsunuz. Yani süperiniz dolmuş, hiper şarjınız dolmuş, tamamen full artı full şekilde başlıyorsunuz. Şöyle hiper şarjı bastım, attım şeyimi, vur vur vur. Eskiden biliyorsunuz ki tamamen bu yuvalar boştu. Hiçbir şeyimiz yokken başlıyorduk. Böyle yapmaları güzel olmuş. Artık karakterlerin süperlerini, hiper şarjlarını direkt olarak hiç uğraşmadan deneyebileceksiniz. Özellikle YouTuber'sanız falan çok işinize yarayacak bu özellik. Çünkü biliyorsunuz yeni kostüm falan geldiğinde deniyoruz ve 30-40 saniye uğraşıyoruz doldurmak için. Direkt dolu olarak başlaması yeni güzel bir özellik. İkinci yeni özelliğimiz çok komik. Buradan Spike'a geliyorum. Kaka Spike kostümünde eğitim alanına girelim hemen. Kaka Spike'a bir ses eklendi arkadaşlar. Artık Kaka Spike'ın atışlarında özel bir ses var. Bakın yapıyorum atışımı. Evet, çok pislik bir ses eklemişler. Şöyle osuruk sesi. Gerçekten yani Kaka Spike zaten bir şaka olarak gelmişti 1 Nisan'da. Bu şakayı devam ettirmeye çok meraklı Supercell. Bakar mısın şu atış sesine? Çok iyi. Artık insanları daha fazla rahatsız edebileceğiz Kaka Spike'la. Ancak böyle süperinin bir sesi yok yine. Umarım süperine de bir ses gelir. Böyle sürekli osuruk, böyle zart zurt falan. Gerçi yapması çok iğrenç olur ya. <laughs> Bu bile zaten iğrenç. Yani daha ne kadar iğrençleştirebilirler bilmiyorum. Güzel olmuş. Bu da yeni özellikti. Özel ses eklenen bir diğer kostümümüz ise Fenrir Buzz, ama bende yok o. Buradan Fenrir Buzz'ı eğitim alanında deniyorum. Bu arada bütün renk varyasyonlarına da eklendi bu ses. Eskiden vuruşlarının sesi normal Buzz'ın sesiydi. Artık bakın yeni bir sesi var. Şöyle vuralım. Böyle kar sesleri geliyor. Yeni eklenen Fenrir Buzz sesi de bu şekilde. Bence özel bir ses eklenmesi güzel olmuş. Kostümü daha da özel bir hale getirmiş. Şöyle dalalım baba, saldır. Hop, güzel güzel ses efekti gayet güzel bunun da. Hazır buradan kataloğa gelmişken katalogda bir sürü değişiklik var arkadaşlar. Bakın yeni temalar eklendi. Siber savaş teması, Max güç teması ve buraya bayağı bir kostüm eklenmiş. Siber Savaş'a da daha fazla kostüm gelecek. Brawl Talk'ta tanıtmışlardı hatta birkaç kostümü. Cadılar Bayramı temasına Karanlık Chester ve Kızılçak eklendi. Burada bir tema vardı. Bakın şu aksiyon kahramanları teması. Buradaki bütün şeyler buradaki max güç temasına eklendi. O yüzden şu anda bu aksiyon kahramanları kısmı tamamen boş. İleride burası için de yeni kostümler geleceğini düşünüyorum. Birkaç yeni kategorimiz daha var. Bakın şurada müzik kategorisi eklendi ve müzikle alakalı olan bütün kostümler buraya alındı. Genel diye bir kategori oluşturuldu. Gördüğünüz gibi burada da birkaç tane kostüm var. Bunlar niye genelle gitmiş anlamadım. Kraliyet teması getirildi. Bu temanın kostümlerini de buradan görüyorsunuz. Altın Rico ile El Primo var. Oyuncular teması da eklendi. Oyunlarla alakalı şeyler de burada. Son olarak Hayvanlar Krallığı eklendi. Bu da hayvanlarla alakalı. Bakın Aslan Bull, Koala Nita, Sokak Kedisi Leon, Uğur Böceği Bee falan. Hayvanlarla alakalı şeyler de buraya eklendi. Ayrıca bir değişiklik daha var. Şurada bir varmış bir yokmuş kategorisine Ejder Dog getirildi. Bu daha önce farklı bir koleksiyondaydı. Buraya transfer ettiler onu. Ayrıca iki yeni tema daha gelecek. Bir tanesi Godzilla teması. Biliyorsunuz zaten ayın 29'unda da bir yumurta etkinliği gelecek. Godzilla etkinliği gelecek. Onun için bir tema getirilecek. Ayrıca Squad Busters teması getirilecek. Bu arada Squad Busters'ı da çok sormuşsunuz bana yorumlarda. Arkadaşlar şu anda onun videosunu atmayı düşünmüyorum. Oyun globale çıktığında başlarız. Şimdi çok güzel iki tane detayımız var. Birincisi Gus karakterinde. Gus'ı seçelim ve buradan eğitim alanına bir girelim. Gus'ın yeni değişikliği çok güzel arkadaşlar. Siz de çok beğeneceksiniz. Bakın şimdi şöyle hemen gidiyorum. Süperini attığında Gus bakın artık yanındaki çevresindeki şeyleri ittiriyor. Eskiden bu böyle değildi. Eskiden hiçbir şekilde ittirmiyordu. Öyle duruyordu. Bakın şimdi bunların arasına bir girelim ve süperimi basayım burada. Hop, gördünüz mü? Bayağı bir ileri attı herkes. Hani bak şurada attım süperi. Adam ta buraya gitti. Gördünüz mü? Bu Gus'ın yeni değişikliği bence olması gerektiği gibi olmuş. Eskiden zaten niye ittirmiyordu? Saçmaydı. Bence böylesi çok güzel olmuş. Bak çok güzel. Herkesi itiyoruz. Bu size ekstradan koruma sağlayacak. Çünkü adamlar sizden uzaklaşacak falan. Gus'a güzel bir özellik gelmiş böyle. Bir diğer detayımız. Diğer detayımız Rosa'da ve bu çok güzel bir detay. Bakın şimdi. Rosa'nın bu çalı oluşturan aksesuarını alıyoruz ve eğitim alanına bir girelim. Biliyorsunuz ki Rosa çalı atabiliyor. Böyle bir çalısı vardı. Hiçbir değişiklik yok değil mi şu anda? Normal yeşil çalısını attı. Ama şimdi gelin buradan bir çıkalım. Hemen bir dostluk savaşı oluşturuyorum. Burada özel bir temaya girelim. Bakın mesela yeni bir tema değil mi bu? Çalıların rengi falan farklı. Rosa eskiden sadece yeşil çalılar oluşturuyordu. Ama artık şu anda aksesuarını attığında temaya uygun çalılar oluşturuyor. Bakın mesela Burada çalılar turuncu bir renkte ve ben buna bastığımda turuncu çalı oluşturuyorum. Eskiden sadece yeşil çalı oluşturuyordu ve bu da onu çok belli ediyordu. Hani mesela bak bu kadar turuncu çalının arasında yeşil bir çalı, hani orada kesinlikle Rosa var diyordunuz ama artık hiçbir şekilde belli olmayacak. Güzel bir aksesuar düzenlemesi getirilmiş. Tekrardan çıkıştırıyorum. Mesela burada gördüğünüz gibi bütün çalılar bembeyaz. Geldim buraya, attım çalımı, bakın yine beyaz bir çalı çıktı. Gayet güzel yeni bir özellik bu da. Rosa aksesuarı daha da güzelleşmiş. Başka söyleyebileceğim şu var. Rock Yıldızı Colt kostümüne bir remodel geldi. Bakın şurada Rock Yıldızı Colt'u görüyorsunuz. Eski halini bulursam ekrana koyarım. Eski halinden kat ve kat daha güzel olmuş. Şu anda hatta ekranda görüyorsunuzdur eski halini ve yeni halinin karşılaştırması. Arkasındaki logo değişti. Önüne yeni yıldızlar eklendi. Sanki biraz daha siyah olmuş karakter ve daha da yakışmış ona. Çünkü bu bir rock yıldızı dostum. Rock and roll. Ve kendisi de yeni müzik koleksiyonunda. Şunu da söylemeden geçmeyeyim. Birazdan geleceğim bu Lily ve yeni kostümler hakkında konuşmaya. Bir sürü pine animasyon eklendi arkadaşlar. Mesela hangisinden bahsedebilirim size? Bak bayağı bir fazla animasyonlu pin oldu oyunda. Animasyonsuzlar animasyonluya dönüştü falan filan. Mesela bir örnek olarak şu Kaka Spike'ınkini göstermek istiyorum size. Bak mesela şu pin eskiden böyle değildi. Abi nasıl bir pin ya, iğrenç. İşte birçok pine animasyon getirildi. Bu da aklınızda bulunsun. Siz de kendiniz kontrol edebilirsiniz. Hepsini gösterirsem şimdi video bayağı yarım saat falan olur. Benim fark ettiğim detaylar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi öncelikle kostümlerden konuşmak istiyorum. Birkaç yorum gelmişti. Bu kostümler neden sende %50 indirimli diye. Arkadaşlar bu kostümler eski kostümlerin remodeli gibi bir şey aslında. Oyuncu Bibi ve Şehir Ninjası Tara. Gelin buradan bakalım hemen. Tara'nın kostümü, bakın şu kostüm Sokak Ninjası Tara. Onun beyaz hali. O yüzden eğer sizde bu Sokak Ninjası Tara varsa %50 indirimli alıyorsunuz. Bu arada bence yeni gelen beyaz olan kostüm daha güzel. Bakın Şehir Ninjası Tara burada böyle bir kostüm. Sokak Ninjası Tara da bu şekilde. Neredeyse animasyonları bile benziyor. Böyle etrafında kartlar dönüyor falan. O yüzden %50 indirimli alabiliyorsunuz bunu. Bibi'nin kostümü de hangisiydi? Kahraman Bibi. Bakın Kahraman Bibi'nin animasyonunu falan görüyorsunuz. Şeklini, şemalini. Ve yeni gelen kostüm de Oyuncu Bibi kostümü. Çok benzer kostümler. Kahraman Bibi'niz varsa Oyuncu Bibi kostümünü de %50 indirimde alabiliyorsunuz. Ben de alacağım bunları bir ara. Oyuna taş atacağım birkaç güne. O zaman alırız. Şimdi Lily oyuna eklendi ve 800 lira şu anda ve baya güzel bir teklif bu arada bu. Şimdi öncelikle 4000 altın veriyor. 2200 güç puanı veriyor ve 80 taş veriyor. Ve gerçekten arkadaşlar bakın 80 taş 200 TL, 4000 altın neredeyse 300 taş. O da 800 lira 600 lira falan yapıyor. Yani sadece bu içindeki kaynaklar bile 800 lira yapıyor. Bu size ekstradan Lily'yi veriyor. Lily'nin spreylerini ve kostümünü falan veriyor. Güzel bir teklif ama bunu yine ücretsiz alabilirsiniz. Biliyorsunuz ki 1950 krediye tamamlanıyor bir gizemli savaşçı. Lily de gizemli bir savaşçı. Bakın Brawl Pass'in sadece alt kademesinde 100, 200, 300, 600, 900 ve 1000. Sadece Brawl Pass'in alt kademesinde 1000 kredi var. Hani bu da size Lily'yi yarılatır. Belki hatta sizin 1000 krediniz vardır bile. Tamamen bedava olmuyor ama en azından Brawl Pass'in şu anda alt kademesini toplamazsanız eğer size Brawl Pass bittiğinde direkt 1000 kredi hesabınıza gelecek. Toplamadığınız için otomatik topluyor yani. Brawl Pass sezonu saat 12'de yenileniyor ve Lily karakteri saat 10'da oyuna eklenecek. 10 ile 12 arası girip oyuna Star yolundan karakteri Lily olarak değiştirebileceksiniz. Ve bunu yaptığınızda da 1000 kredi direkt Lily'ye eklenecek ve sadece 950 krediye ihtiyacınız olacak. Yani yolu yarılamış olacaksınız eğer alttakileri almazsanız. Bunu zaten sürekli anlatıyoruz. Artık bunu hepiniz ezberlemişsinizdir. O yüzden bunun için ayrı bir video yapmak istemedim. Böyle bu videonun sonunda anlatayım dedim sizlere. Neyse arkadaşlar, video bu şekildeydi. Eğer daha fazla bu tarz video istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca ekrana iki tane video koyuyorum. İkisi de çok güzeldi. Gidip onları izleyebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.